Merhaba arkadaşlar, bugün Görkem Bey ve Tayfun Bey ile birlikteyiz.
Şerefsiz T V yapıyor olarak yine.
Avrupa Ligi maçlarını görüntüleyeceğiz. Araya kaynak yapmadan, parazit yapmadan.
Ne yapıyorsun yavrum?
Üstünde bir şey var.
Şş, küfür etmeyelim beyler.
Tamam.
Tamam mı?
Aa Ergin, Ergin Bey.
Dış ses konuşmasın.
Hadi hadi hadi.
Dortmund Tottenham maçı beyler.
Dortmund.
Tottenham berabere, beraber,
Fenerbahçe.
Fenerbahçe Braga.
beraber. Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Shakhtar Donetsk.
Shakhtar.
Shakhtar.
Bilbao, Bilbao.
Liverpool.
Ya bir dakika.
Liverpool Manchester United.
Berabere.
Liverpool.
Liverpool.
Sparta Prag Lazio. Sparta Prag.
Sparta Prag. Söyle söyle.
Villarreal Leverkusen.
Sparta Prag.
Leverkusen.
Leverkusen. Evet.
Leverkusen mal.
Hı, aferin.
Ben içinden söyledim onu.
O zaman şöyle bir ne yapalım?
Ne ara bitti lan? Yayın çok kısa sürdü.
Hayır hayır bitmedi ya. Şey yapalım. Ee, hemen.
Sharapova benim karı. Benim karı.
Ya <laughs>
Aç aç. Sharapova. Tenisçi o var ya sarışın olan kız.
Pereira demiş ki
Adam yaşlanmıyor
Sallama sallama.
Pereira demiş ki Braga şaşırtabilir.
amına koyayım. Ya amına koyayım be.
Sizce şaşırtır mı?
Tabii.
Ya ya neyi şaşırtacak amına koyayım ya?
Braga en son maçta üç bir yendi Porto'yu ben.
Ya Kadıköy'de amına koyayım.
Diyorsunuz siz Görkem Bey.
Maç Kadıköy'de olacağı için.
Şaşırta belki çok değişik bir şaşırtma olabilir.
Sizce Sizce Pereira korktu mu?
Burada Pereira korktu.
Hayır tabii ki de.
Bu konuşmasıyla.
Pereira zaten doğuştan korkak.
Asla, asla.
Doğuştan korkak. Ben biliyorum.
Asla. Çünkü arkasında yirmi beş milyon taraftarı var.
Kanarya gibi ağlıyorlar.
Evet.
İnşallah maça doğru gideceğiz.
Peki
Vallahi Beşiktaş'ı severseniz ben buradan söylüyorum.
Robben'in transferi konuşuluyor Fenerbahçe'ye. Siz yani bayağı kesinleşmeye başladı. Siz ne
Ya
Gelmez.
düşünüyorsunuz?
Gelmez.
Robben gelebilir çünkü
Gelirse
Yaşlanmış adam.
Fenerbahçe aynen yaşları merak
This is where I long to be, La Isla Bonita. And when the summer played, the sun would set so high, ring through my ears.